Piyasada bulunan yapıştırıcıların çoğunluğu, bu gruptaki yapıştırıcıların çoğunluğunda basınçlı aktivatörler vardır. Bunlar yanıcıdırlar. Ama bizim şu anda e, evimizde kullandığımız yapıştırıcı e, yanmayan, basınçsız sprey aktivatör içeren e, piyasadaki yavaş kürlenen dediğimiz e, siyanoakrilatlardan oluşmuş bir ikili settir. Bununla evde küçük tamiratlar yapabiliriz. Özellikle e, toksik olmaması, su bazlı olması ürünün evde kullanımını da e, kolaylaştırmaktadır. Çok basit bir kullanımı vardır. Evimizde kullandığımız mobilyaların çoğunda bazı parçalar e, yapıştırmadır ve bunlar zamanla çıkabilir. Çıkan bu parçaların e, birçoğu değişik yapıştır, yapıştırmakla beraber aslında su bazlı direkt tutkalla yapıştırabilir ama bunun en büyük özelliği çok pratik olmasıdır. Öncelikle e, parçaları incelediğimizde her iki yüzeyin düzgün olduğunu, çok büyük zımparaya gerektirmediğini görüyoruz. Elimizdeki e, tiksotropik siyanoakrilatı öncelikle emici olan yüzeye e, sürerek bu akmaz, hafif bir baskıyla da gelebiliyor. E, şimdi şu yapışmanın gördüğünüz gibi e, fazla da sürmeyeceğiz. Değişik yerlerine yaydıktan sonra bu aktivatörle parçayı ıslatacağız. Daha doğrusu aktive edeceğiz. Yeteri kadar aktive ettiğimizi düşünüyoruz. Düzgün bir şekilde elimizi hafif bastırarak oldu. Evet. Gördüğünüz gibi oldu. Olmuş.